on altı. Geliyorum be birincilik. Geliyorum be. Bekleyin beni. Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda yine bir böyle bir inşallah artık böyle birinci olabileceğim bir oyun buldum. wormax nokta io. Vallahi bak birisi gidecek hissediyorum. İkisinden biri gidecek ya da burada biri gitmiş zaten. Hmm, bu birini öldürüyor şu an. Kırma önüme abi. Abilerim, ablalarım kırmayın önüme kardeşlerim. Ölüyorum galiba. Bu yeşil gidecek. Sen gidicisin bak hissediyorum. Yeşil. Yeşil olmazsa bu da olur yani hiç fark etmez. Hah. İşte bu. Uh, işte bu. Duygu çıldırdı. Duygu şu an çıldırdı. O da gitti. Bu da gitti. Şu an bir anda bana şey geldi. Bir güç geldi. Bir anda bir güç geldi bana bilmiyorum. Bir anda oldu her şey. Asıl önemli olan gücü elinde tutabilmek bence. Şu andan itibaren çok zor bir şey bizi bekliyor. <gasps> Şey oldum, ilk ona girdim valla. Galiba ilk ona girdim. Bir özellik kullandı o. Ha, E kullandı. Aha gitti. Koş Duygu. Kendim zannettim yeşil diye. Vay be Duygu. İnanamıyorum sana. İnanamıyorum. İlk on... Wow. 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 İnanılmaz. Öldüreyim mi seni ha? Öldüreyim mi seni? Ah, şu da gidecek. Ben yine birini takip edeceğim. Bakın. Her şey zincirleme oluyor. Her şey bir anda oluyor. Tamam mı? Benle uğraşma bak ya. Ya çık git. Şimdi bunu, bunu takip edeceğim ben. Çarpma kız. Sağa gitti galiba. Ben de gittim. Of. Ay bu küçültüyor. Ay bu hasta. Neydi o ya öyle? Iy. Resmen iğrenç. Küçüklerle uğraşmayacağım ya. Bizim biz büyük iş, iş, iş içindeyiz. <laughs> Konuşamadım şu an hırstan. <laughs> Ya kıracağım kafanı şimdi, uğraşma benimle. <laughs> Şeye bağlım. Tesbihimi çıkaracağım. Aha biri gitti. Hoppa. Hoppa.
Çok büyük bir trafik oldu orada, farkında mısınız? Gözüm dönüyor ya. Hani gerçekten gözüm dönüyor. Hadi deli solucan. Hadi belime dolan. <laughs> Hadi. Tuzak kurmuş ya. Hayır. <laughs> Çarptım yine ya. <gasps> Hoppa. Hop sen de gittin. Ya. <laughs> Çıldıracağım sinirden şu an, çıldırıyorum gerçekten ya. İşte bu. Hayır. Hayır, <laughs> sonucuna çarptım ya. Player one. Neden böyle yapıyorsun? Onu almaya hızım yetmedi. Oo. Hepsini ben aldım ha. Hop süpürdük. Yine büyüdüm ben Seya. Oo. Hiç ben büyük olmadığım için şey oluyorum, pek bilemiyorum. İyi, birileri iğrençlik yapmış burada. <laughs> Tamam, şimdi azıcık büyüdüğümüze göre şu yetenekleri de artık kullanayım. Yoksa bana artık diyeceksiniz ki sen ne yapıyorsun? Bak seni kırarım. <gasps> Köşeyi dönemedim. <laughs> otuz iki numaradan geliyorum. Seya, ben otuz iki numara. <laughs> Tamam, bence şu an emeklerimizin karşılığını alacağız. Hadi şimdi bir şeylerin etrafını sarayım. Onları yavaş yavaş öldüreyim. Bu mikroplu, bu pis. Buna bulaşmamak lazım. Bunların etrafını şey yap. Aynen, bana bu çok iyi olur var ya. Etrafımı görürüm en azından. otuz numaradayız. Vallahi geliyor birincilik ha. Böyle diyorum ya, kesin bir şey olur şimdi. yirmi sekiz numara olarak şu anda devam ediyoruz. Neyse, boş verdim. İkisi de gitti yalnız. Aha, sıkışmadı, çok ilginç. O değil de ben sıkışacağım galiba. Hoppa. Bunları da alalım. İşte bu. Vallahi öleceğim galiba.
Hehe, ben aldım onu. <laughs> Şu kalanları da toplamak istiyorum ama. Aha. Çok fena kapışırız. Çok fena kapışırız. O gözlük iyiydi ya. Bu ne? Mıknatıs ne yapıyor? Oo. yirmi iki numara. <laughs> Öyle alırlar. Hop. Haritadan şey mi yapsak ya? Uzaklaşsak mı acaba? <laughs> Şunu sardım mesela. Bunu da yiyelim. Oh. Orada bir özellik çıktı, bir dakika. Bak bunu çok istiyorum. Bu çok iyi oluyor çünkü. Ne özelliği geldi? Aldım ama bilmiyorum. Valla. <laughs> on dokuz numara. Biri ölmüş ama kötü ölmüş. Ben çok geldim buralara. Çarpmasam bari birilerine. Herkes bir olmuş hastalıklı. Şunun etrafını sarsam nasıl olur acaba? Saramam ki, çok korkuyorum. Zaten gitmiş o. O mu benim etrafımı sarıyor acaba? <laughs> Şu mıknatıs çok iyi bir özellik. Bayıldım. Şu an en yoğun yerlerden bir tanesine geldik herhalde. Hoppa. <laughs> Kafası çok tatlı değil mi ya? on altı. Geliyorum be birincilik. Geliyorum be. Bekleyin beni. O ne, kısalmıyorum şimdi. Hadi bakalım. Hadi gelin. Başka ne var? Vallahi bir sürü özellik alıp alıp duruyorum şu an. Galiba kısalmıyorum. <laughs> Mükemmel. Oh be, büyük olmak çok güzelmiş. Ay, şimdi aldık hastalığı da, hadi bakalım. Oh.
Umarım beni küçültmüyordur ama. Yok. Güzel. Dokunulmaz gibi ya bu. Kimse bulaşmak istemez ki. Bayağı küçültüyor insanın boynu çünkü. Ver mıknatısı ver. Ver. Ver mıknatısı. Şu küçüğe bulaşmayalım. Şunun etrafını sarabilir miyim? Bak bu bunu saracak galiba. <laughs> Aha öldü diğeri. Kırmızı. Ben de bunun etrafını sarsam. Nasıl olur? Aynen topla sen onları topla. <laughs> Hah! Gerçi bu şey ki hastalık ki ben bunun etrafını sarsam ne olacak? Olsun ama şey gider, rakip gider. E kapattım ben bunu. Hayda kaldık mı böyle? Ne haber? <laughs> Nasılsın, iyi misin? Gitgide şimdi küçültmemiz mi lazım yani burayı? Ay ilk defa böyle şeyler yapıyorum. Ben bu normalde bu kadar kötü bir insan değilimdir. <laughs> Kapattım galiba. İnşallah biri de gelip benim etrafımı böyle kapatmaz bir gün. Çarp çarp bana, aferin. Oh. Valla onu kapatmak mı, bunu almak. Aa çıkmış bu. Hayda. Ama yok bu başkası. E, nereden çıktı bu? Aa E kullandı. Burada o zaman öyle kapatma. Ben çok geç fark ettim ama. Ben bunu çok geç fark ettim. Hadi E'ye basıp gideyim o zaman. Madem öyle. <laughs> Neyse uzun bir süre bir daha kullanamayacağız şey bunu. on iki numara. Sen benim peşimden bir gitsene ya. Sen bir beni salsana. Bir salsana sen beni ha? Bir sen beni salsana. Hayır. <laughs> on bir numara. Buraya kadarmış. on birinci oldum. Ama birinci sayılırdı bence, bilmiyorum. Bayağı büyük oldu. Çok eğlenceliydi. Ama daha şu an oynayamam gerçekten. Gidip oraya çarptım ya. Yine bakın yine aç gözlülükten gitti. Neyse bu bölümü burada bırakıyoruz. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.